Windows 10 mu Windows 11 mi? Hepimiz biliyoruz ki Windows 10 çıktığında çok güzeldi. Herkes Windows 10'a geçiyordu. Yıl 2015. Ama yıl 2021'de saçma sapan sistem gereksinimleri olan Windows 11 çıktı. Ve Windows 11'de TPM, VBS ve Secure Boot vardı. Öncelikli olarak size bunları anlatayım sizlere arkadaşlar. VBS işletim sistemindeki kötü amaçlı yazılımları tarıyordu. Onun dışında TPM 2.0 çipi diyordu burada. TPM 2.0 çipi ön yüklemede farklı bir yazılımın çalışmamasını sağlıyordu. Secure Boot ise yine aynı işlevi görüyordu. TPM'in ayrı bir güvenlik özelliği de var ayrıca. Öyle bahsedeyim. Ama VBS tamamen kötü amaçlı yazılımları fazladan bir koruma kalkanıdır. Öyle diyeyim sizlere. Bu 3 gereksinim ve 4 GB RAM sınırı gibi çok saçma sınırlar eklendi. Eski bilgisayarlarımızı ne yapacağız diyoruz. Benim zaten bunun için daha önce bir video paylaşmıştım. Şimdi konu o değil. Konumuz şu. Windows 10'da mı kalmak daha iyi şu an? Windows 11 mi? Sonuçta Windows 10'un destek süresi bitmedi mi? Bitti. Ama bir ihtimal Windows 10'da da güvenli bir şekilde kalabiliriz. Ama 2026'nın sonuna kadar, sonra bay bay gene gönderiliyorsunuz. Arkadaşlar 16 Ekim 2026'da maalesef, pardon 14 Ekim 2026'da Windows 10 genişletilmiş desteği de tamamen bitecek. Anlaşıldı mı? Yani böyle bir şey var. Anlaşıldı mı demeyeyim, özür dilerim. Yani öyle bir sistem var ki şimdi Windows 10'da kalabilirsiniz bunun sayesinde. Peki benim önerim ne? Windows 10'da mı kalmanız, 11'e mi geçmeniz? Windows 10 arkadaşlar başka bir taban kullanıyor. Ben bilmiyorum onun tabanını, hemen bakalım ama başka bir taban kullandığını biliyorum. Başka bir taban kullanıyorlar. Yani Windows 10'da bir 32 bitlik uygulamalar var. Bir Windows 10'un eski programları var. Bir de arkadaşlar uyumsuz olan yeni programlar var. Yani bunların arasında dolaşmak aşırı zor ve karışık. İşte biz de bu yüzden böyle bir video çekmeyi doğru bulduk. Şimdi sizler için ben bulacağım hemen onun nasıl olduğunu. Arıyorum.
Yani bu taban Windows 10'da WinUI 3 yoktu, başka bir taban vardı. Ve bu taban karışıktı. Yani UWP, Universal Windows Platform ya da XAML oluyordu. Bu iki taban çok karışıktı ve farklı şeylere de, yani farklı programlar, açılış stilleri birazcık değişik oluyordu. Uyumsuz gerçekleşiyordu. Ama Windows 11'de tek uyumlu WinUI 3. Zaten Windows 11'in de 32 bitlik versiyonu bulunmuyor. Şimdi görünüş farklarında görev çubuğu ortaya alındı ve böyle bir fark var. Yanlar yumuşatıldı ve pencere yönetimi başladı. Şimdi ekran şeyimize geçelim biz hemen. Bilgisayarımıza geçelim. Oradan anlatayım ben sizlere. Evet, şimdi bilgisayarımızdayız. Burada bu Windows 11 yüklü bir bilgisayar. Benim Windows 10 yüklü bilgisayarım yok. Windows 8.1 yüklü bilgisayarım var mesela. İki pencere yönetimi arasında artık böyle bir sistem var ve aşırı güzel bir sistem. Bunu küçük yapıp buraya mesela böyle bir sistem de yapabiliyorsunuz. Her türlü buradan oluşturum yapabilirsiniz. Benim bilgisayarım birazcık eski olduğu için kasıyor bazı şeylerde. Ay, özür dilerim arkadaşlar. Böyle oluyor. Çok güzel bir sistem aslında. Ben çok beğeniyorum bu seçim yapmayı. Ama asıl sıkıntı şu. Eski bilgisayarlar, ki benimki de aman amanlık yeni de değil, hani hemen kası veriyor bu bölgede. Bakın yani görüyorsunuz siz de. Ama çok güzel özellik. Birazcık daha yeni bir bilgisayar olsa kasmayacak aslında. Zaten bilgisayar 2022'de alındı. 4 senelik. Bir de içindeki parçalar da pek yeni değil. O yüzden de biraz kasacak, normal. Ama bu bilgisayar arkadaşlar gayet iyi çalışıyor. i7 işlemcisi var içinde. Pencere yönetimi bu arada çok iyi. Ondan sonrasında görünüm farkı olarak çerçeve kenarlıkları yumuşatıldı gördüğünüz gibi Windows 10'da tam keskindi. Böyle yumuşak hale getirilmiş. Çok iyi. Sizlere başka bir şeyden de bahsedeceğim. Böyle görünüm farkları bu kadar. Peki hız farkı var mı? Yani hız farkı var mı? Tabii ki var. Bazı uygulamalar biraz daha yavaş açılıyor. Bazıları biraz daha hızlı açılıyor. Genel olarak çok daha güzel bir deneyim var.
Ama diyeceksiniz ki ben bu ortadakine alışamadım. İsterseniz görev çubuğu ayarlarına girip buradan bunu konumunu değiştirebiliyorsunuz. Görev çubuğu hizalamasını. Hatta isterseniz özel programlar indirip Windows 10 gibi de yapabiliyorsunuz. Ha diyeceksiniz ki yok ben direkt has Windows 10 istiyorum. EDS kullanacaksınız o zaman. EDS dediğimiz şey ne? EDS ceza olan EDS değil. <laughs> Yani Windows 10'da arkadaşlar, adını belki yanlış hatırlıyorumdur. EDS olmayabilir. Ama uzun adını biliyorum. Güvenlik güncellemeleri. Uzatılmış güvenlik güncellemeleri. Bunun tam adı harfleriyle uyumlu değil biliyorum ama uyumsuz bir şeydi cidden. Bu çok kötü bir şey bu arada. Uyumsuz olması anlamayanlar için ama neyse. Genel olarak Windows 10 ile 11 arasında görünüm farkları bayağı var. Ki ben öneriyorum Windows 11'e geçmenizi. Ama diyeceksiniz ki Windows 10'da kötü değil mi? Kötü değil. Yani ben de seviyorum. Tam bu bilgisayarı 2024'e kadar Windows 10'la kullandım. 2 sene boyunca. Ve Windows 10 buna çok çok iyi gitti. Yani ben beğendim. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama Windows 11 de çok güzel. Eski normal şeyi istiyorsanız Windows 11, 10, yeni versiyon güzel. Yeni animasyonlar istiyorsanız Windows 11. Yani pek bir farkı yok. Diyeceksiniz ki oyun testi falan, oyun testi yapmayacağım. Yani oyun testi yapacak bir şey yok. Anlatacaklarım bu kadardı. Windows 11 birazcık daha hızlı bazı uygulamalarda Windows 10'a göre. Windows 10'da bazı uygulamalarda biraz daha ona göre hızlı. Windows 11'de ileride daha çok program desteklenecek. Şimdilik bu kadar oluyor <laughs> maalesef. Windows 11'i çok sevmemiş olabilirsiniz. Niye geçmiyor insanlar? Bu menülere alışamadıkları için geçemiyorlar. Yani yoksa Windows 11 kötü değil. Bir de geçerken medya oluşturma aracı sıkıntı çıkardığı için geçmedi çoğu insan. Ama arkadaşlar artık Windows 11'e geçilmesini şey yapıyorum, öneriyorum. 5 sene geçti artık. Windows 11'e geçin. Alışırsınız. Ben de ilk başta ön yargılıydım. Şimdi ön yargılı falan da değilim. Gayet iyi. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Kanalıma destek olun lütfen. Daha fazla böyle videom gelecek. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.